Hâlık'ı mahlûka benzetmek. Sual: Mezheplere inanmayan bir yazar, Allah çok akıllıdır, hafızası ve düşünmesi çok kuvvetlidir, gözleri iyi görür, kulakları iyi işitir, beyni iyi çalışır diyor. Bir başkası da, din insanlar içindir. Allah'ın dini olmaz, o dinsizdir. Allah'ın gözü olmaz, o kördür. Akıl insanlar içindir. Allah akıllıdır denmez, o akılsızdır diyor. Her ikisinin sözleri de küfür olmuyor mu? Cevap: İslam alimleri, Allah'ın yaratmak, vücut, muhalefetün lil havadis gibi sıfatlarını insanlar için kullanmak veya insanın akıl, şuur, hafıza, beyin ve düşünce gibi yaratılmış olan sıfatlarını Allahü Teala için kullanmak küfürdür buyuruyorlar. Vücut kendiliğinden var olmak, muhalefetün lil havadis de hiçbir mahluka, hiçbir bakımdan benzememek demektir. Birkaç örnek verelim. Allah iyi düşünür demek küfür olur. Çünkü akıl, şuur, hafıza, düşünme işi, görüş mahluktur. Yani yaratıktır. Allahü Teala için böyle sözler söylemek küfür olur. Allah akıllıdır veya Allah'ın beyni vardır demek, onu yaratık kabul etmek olduğu için küfür olur. Allah akılsızdır demekse bir hakaret olacağı için küfür olur. Bunun gibi Allahü Teala için dinsiz, kör, beyinsiz gibi hakaret sözlerini kullanmak da küfür olur. Böyle sözler yerine Allahü Teala yarattıklarına benzemez demek yeter.